Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Kanal D ekranlarında yayınlanan ve sezona damgasını vuran Uzak Şehir dizisi bildiğiniz üzere yirmi sekizinci bölümüyle sezon finaline çıktı arkadaşlar. Ama buna rağmen oyuncular galiba seti çok özlemiş ve kendi Instagram hesaplarında kamera arkası görmediklerimiz, görmediğimiz daha doğrusu çok güzel fotolar paylaşıyorlar. Ben de bu görüntüleri sizler için bir araya topladım. Çok güzel görüntüler, eğlenceli videolar paylaşıyorlar. Umarım sizler de bu görüntüleri beğenirsiniz arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Yeni haberlerle yine sizlerle olacağım. Hoşça kalın.